Hoş geldiniz. Bir başka alışveriş videosuyla karşınızdayım. Yakın zamanda yaptığım bir alışveriş vardı. Can Yayınları'nın kısa klasikleri olarak. Onlarda 5 al 4 öde diye bir kampanya vardı ve <laughs> ben 5 tane kitabını almıştım. Şurada arkadalar. Hatta göstereyim hemen. Ben bu 5 kitabını almıştım o kampanyadan. Ve içinden Mehmet Rauf'un Bir Hastalığın İlacı isimli kitabını, ayrıca Jack London'ın Alice Ruhunu Açınca isimli kitabını okudum. Bu iki kitabı okudum ve ikisinden de çok zevk aldım. Bunlar böyle derleme gibi Amazon ve Can Yayınları'nın birlikte yaptığı bir proje gibi bir şeymiş. Herhangi bir kısaltma metin içermiyor. Yazarların bazı öykülerini falan derlemişler. Her kitapta iki tane öykü var gibi söylenebilir. Zaten kısa kitaplar, yaklaşık 50 sayfalık olan kitaplar. Böyle bir akşamda okunabilen, böyle rahatlatıcı ve gerçekten güzel hikayeler içeren kitaplar. Bu sebeple alışverişimizin sebebi buydu. Diğer kitaplarını da almak istedim. Yani bu Lacivert Klasikler serisinden 10 tane daha kitap aldım ve şimdi size onları göstermek istiyorum. Bunları hemen yerine koyalım. Gelelim aldığım kitaplara. Kargo kutusu burada. Ve ben açtım çoktan bunları. Şimdi size göstereceğim. Hazır mıyız? İşte buradalar. Toplamda 10 tane kitap. Şimdi size bunları hemen teker teker göstermek istiyorum. Birincisi Osman Cemal Kaygılı'nın Uğreviler Diyarında Geceler isimli bu kitabı. Osman Cemal Kaygılı daha önce duymadığım bir yazar ve bu tarz kısa bir kitap ile onu tanımayı çok isterim. Şuraya koyuyorum. Diğer kitap Anton Çehov, Pahalı Dersler. Bu çok satanlar arasında vardı. Yani bu klasikler içinden de çok satanlar arasında vardı. Yoksa Anton Çehov almayı düşünmüyordum aslında. Ama yani what the hell, okunur. Çok kısacık, küçücük bir şey ve güzel öyküler var içerisinde. Bu arada Anton Çehov tıp fakültesine girmiş ve tıp okumuş. Şu an bunu öğreniyorum. Bu da ikincisi. Üçüncü kitap Guy de Maupassant, At Üstünde. Bu direkt beni kapağıyla çeken bir kitap oldu. Çünkü atlara çok büyük bir ilgim var ve bayılıyorum atlarla ilgili çoğu şeye. Maupassant'ın de bir diğer kitabını okumak isterim. Daha önce okudum mu ondan bile emin değilim ama ismini duydum ve yani tanınan bir kişi. Diğer bir kitap Henry James, Son Derece Tuhaf Bir Durum. Henry James bilinen öykü yazarlarından bir tanesi ve daha önce bir kitabını okuduğumu hatırlamıyorum. O yüzden merak ediyorum. Bir diğer kitap Halit Ziya Uşaklıgil, Fena Bir Gece. Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu kitabını herkes bilir. Bir de Mavi ve Siyah isimli kitabı var benim elimde. O da burada.
Okuma listemde bu da var. Bunu da yakın zamanda okuyacağım. Belki Mavi ve Siyah'tan önce bunu okuyabilirim. Diğer bir kitap benim sevgili yazarım Jack London'dan Kahakili'nin Kemikleri isimli bu kitap. Dediğim gibi Jack London'ın Alice Ruhunu Açınca isimli kitabını okudum. Bu seriden çıkan ve çok güzeldi. O yüzden Jack London'ın diğer kitaplarına da sahip olmak istiyorum. İstedim. <laughs> Bir diğer kitap Isaac Babel, İlham. Isaac Babel de yine hiç duymadığım yazarlardan bir tanesi. Yahudi imiş. Kiev Ekonomi Enstitüsü'nde okumuş ve genel olarak öyküleriyle tanınıyormuş. Merak ediyorum bunu da. Bir diğer kitap benim çok sevdiğim yazarlardan biri olan Mehmet Rauf. Mehmet Rauf'un Eylül isimli kitabını çok seviyorum. Okumayan varsa okuyabilir. Benim tavsiyemdir. Zaten yeni başlayanlara diye bir kitap öneri videosu yapmıştım. Orada da bahsetmiştim Mehmet Rauf'tan. Bu da Uzaktan isimli kitabı. Bir diğer kitap Geza Cisat. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bilinmeyen Evde isimli bu kitap. Yine bilmediğim bir yazar kendisi. Bu yazar da tıp eğitimi almış ve sonradan öykü yazmaya başlamış. Bu tıp eğitimi ve öykü arasında ne ilişki var bilmiyorum ama sanırım bir şeyler dönüyor. Şimdi size burada 9 tane kitaptan bahsettim. 10.sü nerede diye soracaksınız. 10.sunu arkadaşıma bir hediye paketi olarak böyle bir paket hazırladım. Arkada kitap var, önde bir tane not defteri var ve yanda 2 tane kalem var. Bu videoyu büyük ihtimalle ona bu hediyeyi verdikten sonra yükleyeceğim için göstermekte bir sıkıntı yok. Buradaki kitap ise yine Mehmet Rauf'un Uzaktan isimli kitabıydı. Ondan 2 tane aldım ve bir tanesini bunun içerisine koydum. Mehmet Rauf'u seviyorum. Tavsiye isteyenler onun kitaplarından Eylül ile başlayabilirler. Bir kere daha söyleyeyim. Ve bir alışveriş daha yaptım. O da Jack London'ın Katıksız Sevgi isimli kitabı. Bu bir roman ve ben Jack London'ın böyle kısa hikayeleri ve öykülerinden çok romanlarını seviyorum zaten. Martin Eden böyle en üst seviyede. Bu kitabın asıl ismi Michael Jerry'nin kardeşi imiş. Niye Katıksız Sevgi olarak çevrildi bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Belki bir alakası vardır. 14 yaşındayken okulu bırakıp denizlere açılmasını, serüven rüzgarlarının estiği yerlerde olmak isterdim. İstiridye kaçakçısı olmak, hapse düşmek, yerleşik düzenin çarklarının kölesi olmaktan çok daha romantikti diye yorumlayan Jack London yazmıştır. Bu kitap da böyle sanırım denize olan aşk, denize ilgi, özgürlük konularını işleyen bir kitap ve ben bu tarz kitaplarını çok seviyorum. Denize Çağrı isimli bir kitabı vardı. Bilmeyen varsa onu okuyabilirsiniz. Çok iyiydi. Yine başka bir video önerimde zaten bahsetmiş olmam gerekiyor şuradan.
Eklerim onu da. Evet, bir diğer kitap da buydu aldığım. Yani toplamda 11 tane kitap aldım. 10 tanesi lacivert klasiklerdi ve sonuncusu ise Jack London'ın Katıksız Sevgi isimli kitabıydı. Bu kısa klasiklerin indirimi hala devam ediyor. Yani 5 al 4 öde indirimi devam ediyor. Bakmak isteyenler varsa Amazon'un sitesinden bakabilirler. Hem hediye olarak hem de bir akşam içinde böyle hızlı okumalı kitaplar olarak ben bunları gayet sevdim. Size de tavsiye ederim. Bu video bu kadardı. Bu videoda aldığım kitaplar bunlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Çok fazla artık videom oldu. İlla ki ilginizi çeken bir tanesini bulursunuz. Arkadaşlarınıza, ailenize tavsiye ederseniz çok sevinirim. Abone olup beğenirseniz daha da sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.